Dolguların çapraz bağlarından bahsetmiştik. Etkilerini uzatmak için teknolojik olarak hyaluronik asit molekülünü çapraz bağlayarak üretim aşamasında 9 ay, 18 ay gibi kalıcılıklarını uzatmak mümkün olabiliyor. Bu amaçla kullanılan proteinlere bazı insanların alerjisinden kaynaklı olarak dolguların enjekte edildiği yerde oluşan reaksiyona bağlı kistik granüler bir yapı meydana gelebiliyor. Bu durum bundan 10 sene öncesinde dolguların piyasaya Türkiye'ye yeni girdiği dönemde daha çok karşılaştığımız bir durumken bugün artık kullandığımız ileri teknolojik dolgularla çok çok nadir önümüze çıkan bir problem olarak karşılaşıyoruz. Bunların tedavisi için de dolguların eritilmeleri, yüzeyde ise kalın iğnelerle boşaltılması, çok nadiren de cerrahi olarak alınması gibi yaklaşımlarla tedavisi mümkün olabilen durumlar olarak size aktarmamız gereken önemli detayların başında geliyor.